Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda da Yuki Midilli S elektrikli motorumuzun ön fren diskine ait olan balatalarını sökeceğiz, temizleyeceğiz, gerekliyse değişimini yapacağız. Yine çok kolay bir işlem yapacağımız iş. Kendi başımıza rahatlıkla halledebileceğimiz bir işlem. Bunlar için öncelikle ihtiyacımız olan şeyler lokma ya da açık ağız anahtar. Açık ağız anahtar ya da lokma kullanıyorsanız on iki ebatlarında metrik on ikiye ait bir açık ağız ya da lokmaya ihtiyacımız var. Bununla beraber alyan takımına ihtiyacımız var. Fren pistonlarını e, içine geri yerleştirebilmemiz için de elimde levye bulunmadığı için ben bir eğe buldum. Eğeyi levye olarak kullanacağız. Sağlam bir eğeniz varsa oradaki bir ittirme amacıyla böyle kanırtmak için levye niyetine bunu da kullanabilirsiniz. Bunlarla beraber bir adet de bir kutu ya da bir yüksekte, yükseğe koymak için bir takozunuz olursa iyi olur. Zira bunu söktüğümüz zaman tüm yük fren hortumuna geliyor. Fren hortumuna zarar verme, yaralama ihtimalim, ihtimalimiz var. Bu ihtimale karşın söktüğümüzde bunun üzerine koyacağız. O yüzden bir takoz ihtiyacınız olabilir. Temizlik konusunda ise marka vermek istemiyorum. Bir, e, herhangi bir markaya ait bir e, balata spreyi bulundursanız yanınızda işleriniz daha kolaylaşır. Yalnız bunu kullanırken solumamaya dikkat edin. E, teninize temas etmemesine dikkat edin. Bu uyarımızı yaptıktan sonra sökmeye yavaştan başlayalım arkadaşlar. Evet. Birinci civatamız neredeyse geldi. Tam olarak çıkartmıyorum çünkü alttakini söktüğüm anda direkt düşüreceğiz. Düşürme ihtimalimiz var. İyice gevşettik. Civatalarımızı söktük, bir kenara koyalım kaybetmeyeceğimiz şekilde. Artık hafif hafif tatlı tatlı sarsarak Fren kaliperini aldık elimize. Hortuma dikkat ederek, zarar vermeden. Şu an balataları zaten görüyoruz. Balatalarımız fena durumda gözükmüyor. Yine de sökelim beraber. Hemen arkasını çevirdiğimizde alyanla sökebildiğimiz, bakalım doğru alyan mı? Evet, doğru alyan. İki adet yine civata bulunuyor. Bunları sökeceğiz. Ki balatalarımız artık boşa gelsin. Bu arada belinizi ağrıtmamak için de bir tabureye oturabilirsiniz. Evet, birincisi geldi. Bunu da kaybetmeyeceğim bir şekilde kenara koyuyorum. Bu da geldi. Yaylı oldukları için zaten alt kısımda bir yay görevi yapan bir metal parça var. Hemen balatalar elimize geldi. Balatalarınızı değiştirmek istiyorsanız bu balatalarla gidip bir motosiklet malzemecisinden buna uygun balata alabilirsiniz. Benim balatalarım göründüğü üzere çok kötü durumda değiller. Ben bunları temizleyip geri yerine koyacağım. Bununla beraber pistonu temizleyebilmemiz için fren yaptırıp pistonun dışarı çıkmasını sağlamamız gerekiyor. Şöyle görebileceğiniz bir pozisyonda koyalım. Bu arada kahve reklamı da yapmış olmayalım. Evet. Freni pompaladıkça zaten göründüğü üzere piston iyice öne doğru gidiyor. Bunu bu şekilde şey yapmamız önemli. Niye önemli? Çünkü pistonun çevresini balata spreyiyle bir temizleyeceğiz. Varsa fren balatalarından kaynaklı toz, toprak, her neyse ince tozlar vesaire zararını engellemek için. Bir yandan da şöyle biraz yükseltelim ki daha rahat gözüksün. Bu arada bu spreyi solumamaya dikkat edin.
Aynı şekilde balatalarımızı da bir temizleyelim. Balataları takmadan önce dışarı çıkarttığımız pistonu tekrardan geri yerine oturtmamız gerekiyor. Onun için de bahsettiğim gibi şöyle bir levyeniz varsa bu iş daha kolay olur. Yavaş yavaş, çok da fazla zorlamadan arkadaşlar. Zira relief valve dediğimiz yağın geri dönmesini sağlayan valve ince bir deliğe sahip. Evet. İyice en başa kadar gitti. Tekrardan artık fren balatalarımızı yerine oturtacağız. Altlarda yaylar var. Buna dikkat edelim. Yani yay görevi gören metaller var. Öne doğru gitmesini sağlayan. Şu şekilde yaylanıyor farkındaysanız. Diğerini de oturtalım. Ve pinlerini takalım. Evet, birinci pin. Şöyle hafiften sıkalım. İkinci pin de oturdu.
Balatalarımızı tutan <clears throat> alyan başlı vidalarımızı, pinlerimizi sıktık. Çok da fazla aşırı sıkmanıza gerek yok. Diş yedirmeye gerek yok. Şöyle iki balatanın arasına hafiften açıp diske daha rahat oturmasını sağlayacağız. Çok fazla kanırtmayın. Balatalara zarar verebilirsiniz. Şu an iyi gözüküyorlar. Geri yerine takacağız arkadaşlar. Evet. Balatalarımıza beraber disklerimizi geri birleştirdik. Şimdi söktüğümüz cıvatalarımızı geri yerine koyuyoruz. Tam karşılamasına dikkat edin. Bu arada belli bir yere kadar elimizle götürüp daha sonra sıkacağız. Zira alttaki de takmamız lazım. Herhangi bir tanesini tam sıkarsak alttakinin delik yuvasını bulmakta zorluk çekeriz. Buna dikkat edelim. Evet. Alttaki de tamam, gerekli dişi kaptı. Bundan sonrasını lokmamızı sıkalım. Şimdi alt üstü kontrol edelim. Evet, yeterince sıktık. Frenimizi kontrol edelim. İlk başta freni sıktığınızda boşluk oluşacaktır arkadaşlar. Zira için, e, pistonu sonuna kadar itmiştik ve freni tutmayacaktır. Freni pompalayacağız elimizle. Evet, artık sertlik hissi gelmeye başladı.
Şimdi gezdikten sonra motorla daha sonrasında tekrardan buradaki cıvataları çok hafif çeyrek tur kadar sıkmanızda yarar olduğunu düşünüyorum. Çünkü zira gezdikten sonra arada belli bir boşluk varsa da bunu alacak. Bu işte bu kadar basit. Kendi başınıza yapabileceğiniz bir iş. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz buna benzer tamirat, tadilat, elektronikle, mekanikle ilgili videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olup zili de açarsanız yeni yayınlanan videolardan bilginiz olur. İyi günler diliyorum, mutlu günler dilerim.